Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten keşeceretin tayyibetin asluha thabitun ve fer'uha fissemâ tu'ti ukulaha kulle hinin biizni rabbiha ve yadribullahul emthâle linnâs leallehum yetezekkerûn. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, bu surede bir kere daha geçmişti bu terkip, yani görmedin mi diyerek Allahu Teala aslında görmeyeceğimiz ama tahmin edeceğimiz bir hakikatı bize haber veriyor. Bir benzetme yapıyor Rabbimiz. Elem tera keyfe daraballahu mesela. Misal veriyor, örnek veriyor ve bir benzetmeyle işi bize getiriyor, yani insanlara. Keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten. Güzel sözü, temiz sözü neye benzetmiş Rabbimiz? Keşeceratin tayyibetin. Temiz ağaca benzetmiş. Şimdi ağacın temizi temiz olmayanı mı olur? Buradaki vurgu ağacın neyi neymiş? Asluha thabitun ve fer'uha fis-sema. Yani Rabbimizin övdüğü ağacın kökü yerde sabit, dalları da semadaymış. Yani o kadar gür bir ağaç ki semaya kadar uzanmış. Niye? Asluha sabit olduğu için. Aslı sabit olduğu için. Kökü sağlam, kökü sağlam yere bastığı için dalları da semaya kadar yükselmiş. Şimdi Allahu Teala bu gür ağacı, güçlü ağacı, kökü sağlam ağacı hem de öyle gürleşmiş, o kadar büyümüş ki semaya kadar yükselmiş olan bu ağacı neye benzetiyor? Kelimetin tayyibetin. Güzel söze benzetiyor. Çünkü bundan sonra bunu Rabbimiz anlatacak. Sonra bir de kötü söze örnek verecek. Kelimeten tayyibeten. Güzel söz. Peki güzel söz ne aziz müminler? İşte güzel söz hem kelime-i şehadettir hem de Kur'an-ı Kerim'dir. Güzel söz, güzel düşünce demektir. Güzel davranış demektir. Güzel yaşantı demektir. Allah'ın razı olduğu her şeydir güzel olan. Yoksa güzel nedir sorusuna biz cevap verirsek kendimizden, o zaman bizim güzel dediğimize Rabbimiz belki de çirkin diyordur, kötü diyordur. Hani güzellik yarışması düzenleniyor. Allah katındaki en çirkin insanlar orada yarışmada yarışıyorlar. Birisi birinci, birisi ikinci, birisi üçüncü oluyor. Dünya güzeli deniyor. Aslında Allah katında dünyanın en pisi, en kötüsü, en çirkini.
Bak insanların tarifleriyle Rabbimizin tarifleri uymayabiliyormuş. Onun için aziz müminler, ne iyidir, ne kötüdür, ne güzeldir, ne çirkindir, ne faydalıdır, ne zararlıdır, ne doğrudur, ne yanlıştır sorularına biz eğer Allahü Teala'nın verdiği cevapları vermezsek tutturamayız. Kar zarar nedir? Adam diyor ki ben diyor niye riske gireyim? Kazanabilirim, kaybedebilirim diyor. En iyisi yatırayım faize. Hiç risk almadan, hiç başımı ağrımadan diyor, faizini kazanayım diyor, yatayım. Şimdi o neyi görüyor bunu? Kar görüyor değil mi? Bakın ne oldu? Rabbimizin büyük bir zarar olarak anlattığını kul, yani insan kar zannedebiliyor. Allahü Teala'nın iyi zannettiği, iyi dediği işleri kul kötü zannedebiliyor. Rabbimizin çok gerekli dediği namaza pek çok kul gereksiz diyebiliyor. İşte onun için bu Kur'an tarifleri İslam'ın bize önümüze koyduğu bu hakikatleri eğer biz yine Kur'an'dan anlamaya çalışmazsak kaybederiz. İbrahim suresindeyiz aziz müminler. İbrahim suresinde Allahü Teala güzel ağacı örnek veriyor. Güzel ağaç. Araf suresinde de güzel ağaç nerede yetişir sorusuna Rabbimiz cevap vermiş. Araf suresi elli sekizinci ayet. Burada bakın güzel ağaç, yani güzel insan nerede yetişir? Güzel insan. Allah'ın sevdiği, razı olduğu kaliteli bir Müslüman nerede yetişir sorusuna Rabbimiz burada cevap veriyor. Araf suresinde de o mekanı bize anlatıyor. Tamam güzel insan ama okuyalım elli sekiz Araf suresinin elli sekizinci ayetini. Vel beledu tayyibu yahrucu nebatuhu biizni rabbi vellezî habute lâ yahrucu illâ nekidâ kezâlike nusarriful âyâti liqavmin yeşkurûn. Ayetin sonu çok manidar bitiyor aziz müminler. Burada güzel ağaç, orada temiz ve güzel toprak. Belde diyor, belde. Demek ki güzel insan güzel evden yetişirmiş. Nezih evden. Evimiz nezih olacak. Biz güzel insanlar olacağız ki çocuklarımız da nezih ve güzel olsun. Mahallemiz temiz, mahallemiz nezih, ortam güzel olacak ki o mahallenin çocukları da güzel olsun. Okuldaki ortam, çarşı pazardaki ortam, iş yerindeki ortam. İşte burada anlatılan temiz olacak. Vel beledu tayyib diyor Rabbimiz burada. Kelimeten tayyibeten diyerek kelimenin temizini, orada da beldenin temizini bize Rabbimiz örnek veriyor. Nuh Aleyhisselam ne diye dua ediyordu? Ya Rabbi şunları helak et diyordu. Bunların kendileri kafir, çocuklarını da kafir ediyorlar. Ya Rabbi bunlardan adam olmayacak, temizle şu dünyayı kafirlerden diye dua etmişti ve Rabbimiz de kabul etmişti.
Ama demek ki evlerin temizliği bozulunca, mahallelerin, sokakların temizliği bozulunca tekrar dünyada kafirler çoğaldı. Aslında bugün baktığımızda bu sekiz buçuk milyar insanın tamamı kimin çocuklarıydı? Nuh Aleyhisselam'ın gemisindeki Müslümanların çocukları. Çünkü Rabbimiz bütün kafirleri öldürmüş Nuh Aleyhisselam'ın döneminde. Şimdiki bütün insanlar o Müslüman ailelerin çocukları. Ne kadar bozulmuşuz değil mi? Niye? İşte bu temizlik azala azala. Bireysel temizliğimizi kaybedince bu ne yapıyor? Etrafımıza da yansıyor aziz müminler. Bireysel temizlik aileye yansıyor, aile temiz oluyor. Geçen cumada da söyledim ben gençlere, annelere, babalara. Tercihlerimiz, hani gelin konusunda tercihimiz, eş konusunda tercihimiz Allah'ın tercihi olsun. Gençlere dedim hep güzel aramayın. Görüntü güzelliği üç gün sürer, beş gün sürer. Ondan sonra insan yaşlanınca o güzellik çeker gider. Yakışıklı olması çok da mesele değil. Üç gün, dört gün sonra başlar yüzlerimiz, gözlerimiz kırışmaya. O yakışıklılık da kalmaz. Ama ahlak güzelliği ki ona bakan mı var değil mi? Onu umursayan mı var? Cebi para, görüntüde iyi olursa tamam diyor. Gerisi mesele değil. Ondan sonra da düğün borçları bitmeden mahkemede soluk alınıyor. İşte Rabbimiz temiz aileyi, temiz mahalleyi, temiz toplumu bize örnek göstermişti. Ta Araf suresinde bu ayeti işlemiştik. Şimdi Ya Rabbi temiz olursa ailemiz, temiz olursa mahallemiz, temiz olursa toplumumuz ne olur? Cevabını Rabbimiz bugün verdi. Kelimeten tayyibeten. Temiz insanlar yetişir. Temiz insanlar temiz cümleler kurarlar, temiz işler yaparlar. Araf suresinde Rabbimiz ayeti çok manidar bitirdi demiştik. Ve Rabbimiz şöyle buyuruyor. كَذَٰلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَشْكُرُونَ. Bakın, لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ diyebilirdi. لِقَوْمٍ يَتَذَكَّرُونَ diyebilirdi. لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ diyebilirdi. Bunların hepsi mana olarak denk düşerdi, uygundu. Ama Rabbimiz neden şükredenler için bu bir güzel örnektir diyor. Çok büyük bir nimettir aziz müminler. İman nedir sorusunun cevabı yüzde elli şükürdür. Yüzde elli de sabırdır. Bir insanın Müslüman olup olmadığı işte yüzde elli burada, yüzde elli de orada aranır. Bir insan mümin mi? İki şeye bakılır. Sabrediyor mu? Şükrediyor mu? Yüzde elli cevap sabırdadır, yüzde elli cevap şükürdedir. Eğer ikisinden birisi yoksa yüzde ellisi yok demektir.
Biz millet olarak sabırsız bir milletiz. Oradan çok şey kaybediyoruz. Şükür de ha, bugün onu da görmüyoruz. Millet açlıktan kıvranıyor. İnim inim inliyor herkes. Şikayetler arş-ı alayı titretiyor. O zaman iman ne yapmış aziz müminler? Zavallı bakmış ki barınacak yer yok burada. Hadi bana müsaade demiş. Gazze'ye gitmiş. İşte Rabbimiz şükürle bitiriyor ayeti. Temiz ortam demek ki nereden anlaşılıyormuş? Şükürden anlaşılıyormuş. Temiz belde diyor. Vel beledu tayyibu. Şükredenlerin olduğu bir ortam, ev ortamı. Şükredenlerin olduğu bir mahalle, şükredenlerin olduğu bir toplum. İşte burası diyor temiz toplumdur, temiz mahalledir, temiz ailedir. Ne olur ya Rabbi? Bugün cevabını veriyor Rabbimiz. Bakın arada ne kadar zaman geçti. Ve bugün elem tara keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten. Temiz kelime, güzel kelime, nezih kelime. Kelime nedir? İcraattır aziz müminler. İcraat sonra, yoksa sadece ağzımızdan çıkan söz değil. Men kâle la ilahe illallah dehalel cenneh hadisini biz gerçekten çok yanlış anlıyoruz. Onun bir söz olduğunu sanıyoruz. La ilahe illallah diyen cennete gider. Hayır. Yani biz kadar zeki değil miydi Mekke'nin müşrikleri? Her türlü gavurluğu yapıp la ilahe illallah diyemezler miydi? Derlerdi. Gerçekten zeki de insanlardı. Ama onlar biz gibi yanlış anlamıyorlardı. Onlar la ilahe illallah deyince cennete gideceklerini hiç düşünmediler çünkü doğrusu o değil. Buradaki kelimeyi de sadece ağzımızdan çıkan bir söze indirgersek ayeti anlamamışız demek. Buradaki kelime icraatlarımızdır, sözlerimiz de buna dahil aziz. Hem sözümüz hem işimiz. Bütün yapıp ettiklerimiz. Bir insan düşünün. Bırakın güzel söz söylemeyi, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyi, bir adım ileri gitmiş namaz bile kılıyor. Ama Maun suresinde Allahü Teala ne diyor öylelerine? Yazıklar olsun diyor. Niye? Ya Rabbi bu adam kelime-i şehadet getiriyor. Pek çok Müslümanın yapmadığını da yapıyor, namaz da kılıyor ama hala sen beğenmedin bu adamı. Niye? Çünkü icraatta bozukluk var, kopukluk var, bütünlük yok. Hani araçlarda her şey birbirleriyle bağlantılı değil mi? Bir yerde arıza olduğu zaman olsun diyemiyoruz çünkü o arıza sistemi tıkıyor, durduruyor.
İşte bir yerdeki arıza da yani yetimin, fakirin, fukaranın görüp gözetilmemesi, onların doyurulmaması sistemini yapıyor, durduruyor, bozuyor. Namaz da kılsa, La ilahe illallah dese de, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaslandığı yerden doğrulup hiç durmadan Müslüman yalan söylemez, Müslüman yalan söylemez, Müslüman yalan söylemez diye tekrar etmesi, bunu soran sahabenin pişman olması, keşke sormasaydım, Resulullah çok rahatsız oldu demesi bize neyi gösteriyor? Bugün yalan ne aziz müminler? Başımızda taç değil mi? Hani yalan, Müslüman yalan söylemez. Yalan söylüyorsa nedir? Öyle çıkıyor yani. Müslüman değildir manası çıkıyor. Bırakınız yalan aziz müminler. İftiranın bini bin parça. İftira bir de var. Yani hani yalan iftiranın yanında çocuk kalır. İşte Rabbimiz kelimeten tayyibeten diyor. Peki bu güzel söz, yani güzel icraat, güzel davranış, güzel insan nasıl yetişirmiş ya da nasıl olurmuş? Rabbimiz buyuruyor ki asluha thabitun ve fer'uha fis-sema. Bu insanın aslı yani ayakları yere sağlam basar. Yer neresi ya Rabbi? Onu Araf suresinde cevap veriyor. Vel beledut tayyib. Yerde temiz olacak. Pis yere basarsa bir insan, o insan temiz kalamaz diyor. Şimdi söyleyeceğim daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Allahu Teala bir insanda iki şeye bakar. Bir ne olduğuna, iki nerede olduğuna bakar. İşte bir insan kendisi temiz gözüküyor da pis yerde duruyorsa bir çarpıklık vardır aziz müminler. Çünkü temiz insan pis yerde olmaz, olamaz. Pis yerdeyse o zaten temiz değildir, görüntüden kaybediyoruz demek. Kandırılıyoruz demektir. Hani kafirin iyisi olmaz diyor. İyi olsa zaten kafir olmaz diyor. Bir insan iyi insan olsa o Allah'ı bulur, Allah'ı bilir, saygısızlık edemez. Hani biz Allah'ı bulmak, Allah'ı bilmek deyince aklımıza hemen Müslümanlar geliyor. İnanın Müslümanların çoğu zaten değil aziz mi? Biz oradan da kaybediyoruz. Yanlış örnekler üzerinden kıyaslamış. Şu diyoruz Müslüman, şu kafir, şu kötü, bu iyi. Oysa ki bizim o iyi zannettiğimizin içi çürük. İşte hadisteki yalan konusu. Müslüman Müslümanı kandırmaz. E, üçkağıtçılıkta doktora yapıyoruz, taklattırıyoruz. Her türlü hile burada çeviriyoruz. İşte Rabbimiz temiz insan temiz mekanda yetişir. Bastığınız yere mevziinize dikkat edin diyor Rabbimiz. Mevziinize. Yanımızda kimler var? Kimlerle yol yürüyoruz? Mevzimiz yani.
Yanımızdaki omuz omuzayız. O Allah'ın düşmanı. Şimdi o cehenneme gidecek de ben ondan yol yürüyeceğim, ben cennete gideceğim. Nasıl mümkün bu? İşte aziz müminler, Rabbimiz burada çok önemli bir hakikat yetişiyor. Haber veriyor bize. İyi insan olmak istiyorsanız, iyi insan yetiştirmek istiyorsanız iki şeye dikkat edeceksiniz. Bir, sabrınıza, iki, şükrünüze. Yine aynı soruları soruyoruz. Rabbimiz yine cevap veriyor. İki şeye dikkat edeceksiniz. Bir, yapıp ettiklerinize; iki, durduğunuz yere. Durduğunuz yere. Çünkü aziz müminler, bir İslam'ı yaşamaya çalışan bir insanın yeri, durduğu yer kötü yerse o iki, iki defa kötülük yapıyor. İki defa günah iş, işliyor. O durduğu kötü yeri de ne yapmaya çalışıyor? Oranın reklamını yaparak güzelleştirmeye çalışıyor. Bak ben buradayım, burası iyi bir yer, siz de buraya gelin diyor. Yani namaz kılan, oruç tutan, Allah'ın emirlerine riayet eden bir Müslümanın çöplükte olduğunu düşünün. Ya bakmayın bu etraf, uzaktan buranın çöplük gibi gözüktüğüne. Bak ben buradayım, rahatım burada, iyi yer burası. İmajı veriyor, reklam yapıyor, gel gel diyor. Yani sopanın ucundaki havuç görevini görüyor. Osmanlı padişahlarından birisi ne yapmış? Tebdili kıyafet pazara çıkmış. Kuş satan birini görmüş. Bir yerde bir sürü kuş, bir yerde de kafeste bir tane. Demiş, kaç akçedir bunlar? Bey baba bunlar üç akçe, bu on akçe. Aynı kuş, niye bu bunlar üç de bu on? Çünkü demiş bu çok güzel ötüyor, diğer kuşları da çekiyor. Sen bundan alsan demiş, bu sana bir sürü kuş getirir. Öbürlerinde bu maharet yok bak. Ne yaptı? Almış onu, koparmış, kafasını atmış. Bizde haine yer yok diye. İşte aziz müminler, biz Allah'ın adamı görüntüsüyle yanlış bir yerde mevzilendiğimizde, konumlandığımızda o kuş gibi ne yapıyoruz diğer Müslümanlara? Gelin, gelin demiş oluyoruz. Dolayısıyla Rabbimiz temiz belde diyor Araf suresinde, temiz insan diyor İbrahim suresinde, ikisi bütün olacak. Temiz insan temiz yerde duracak. Rabbim bizleri temiz olabilenlerden eylesin. Rabbim bizleri temiz ortamlarda durabilenlerden eylesin. Rabbim bizleri kötü sözden, kötü işten, kötü düşünceden, kötü davranışlardan uzak kalanlardan, kalmaya çalışanlardan eylesin. Rabbimiz yaptığımız iyilikleri kabul eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.